Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Aslan'ın hikayesini yazacağız. E, bu yorumları istediğiniz bir niyet, istediğiniz herhangi bir şey için elbette dinleyebilirsiniz. Tek ricam olabildiğince ılık bir zihinle dinleyin. Yani çok anlam yüklemeyin, e, tadını çıkarmaya çalışın daha çok. E, beklentim yalnızca bu. Son olarak bu haftaki, pardon bu ayki bu burç yorumlarının ikinci kısmı gelmeyecek. Başka videolar, deste seçler vesaire çekeceğim. Bilginiz olsun. Dedikten sonra bir de genel kart alalım ve Least of the Shadows. İçimde bir <laughs> isyan patladı şu kartı görünce. Least of the Shadows. Ee, bu kart e, karanlıktan, sıkıntılı durumlardan, sıkıntılı bir takım psikolojilerden, özellikle psikolojik bir kart bu kart. Ve Least of the Shadow e, psikolojik sorunları olanlara yardım eden bir peri. E, ve böyle bir ruh hali, sanki aslan biraz böyle bir ruh halinde ve bundan çıkmaya çalışıyormuş gibi. Yani psikolojik ya da duygusal bir sorun var e, aslanda şu an ve ondan çıkmaya, ondan kurtulmaya çalışıyor gözüküyor. En e, önemli şu an e, derdi aslanın oymuş gibi duruyor. Şimdi, e, şimdi aslında sorun e, aslanın psikolojik bir problem yaşıyor olması ya da duygusal bir sıkıntı halinde olması değil. Sorun bu Gravity kartıyla. E, aslanın etrafında bir sürü insan var. E, yalnız değil yani aslında, ona destek olabilecek, onunla ilgilenebilecek, ona iyi misin aslan diyen, onun yanında olmak isteyen insanlar var aslanın. E, yalnız değil bu anlamda. Ama şöyle ifade edeyim, bir bir kişi var. Böyle zamanlarında hepimizin öyle bir şeyi vardır mesela, öyle bir arkadaşı bilhassa, öyle bir aile üyesi yani canımız sıkıldığında hiç kimseyle konuşmak onlarla konuştuğumuzda olduğu kadar bizi rahatlatmıyordur. Ya onlarda böyle neredeyse işte sihirli böyle bir şey vardır. Bir hal vardır. Onların yanında rahatlıyoruzdur. Böyle bir şey var. Aslan bir sıkıntılı durumda, aslında onun etrafında yardım edecek insanlar, yardım etmek isteyen, onu önemseyen insanlar var. Ama Six of Water'la gördüğünüz gibi aslan o kişiyi istiyor. Bu kişi aslandan küçük olabilir. Çünkü şuradaki imgede de küçük bir kız var. Şimdi oradaki karta da döneceğiz. Orada da küçük bir kız var. Ama bu yaşça küçüklük değil de ruhsal olarak daha nasıl desem çocuksu, daha coşkulu bir e, yapıya sahip biri de olabilir. E, bu aslanın geçmişinde kalmış biri ya da geçmişisin, geç, geçmişisi, <laughs> geçmişinde kalmış kendisi de olabilir. Duruma göre alın ama bana biriymiş gibi geliyor. Ruhu daha hafif, daha böyle işte dediğim gibi sihirimsi bir tarafı olan biriymiş gibi duruyor. Çünkü Bu kişiye baktığımız zaman Page of Water, Marine Life ile birlikte bu kişi sanki böyle şey gibi, e, deniz kızı gibi, denizlerin altında işte yaşayan sihirli bir yaratık olarak deniz kızıymış gibi. Çok zarif, gördüğünüz gibi aslında ciddi bir tarafı da olan, e, onun e, sanki on, ondaki işte o sihirli şey her şeyi aslanda yatıştırabilen şey bir yerde. Bu kişi böyle çok şey Richness, Marine Life ve Page of Water birlikte çıktığı için buradaki kızın da asaleti zaten gördüğünüz gibi tavrından belli. Burada biraz bir şey durumu var. Yani bu kişi aslında birçok zenginliğe sahip, belki köklü aileye sahip, belki köklü bir yapıya, belki köklü bir gelenekten gelen bir yapıya sahip. Aklıma çünkü şey geliyor, çok eskiden bir çizgi film vardı, Deniz Kızı diye. O deniz, denizlerde işte denizin altındaki krallığın prensesiydi. Şimdi bu kızda da böyle bir şey var sanki, denizaltı krallığının prensesiymiş gibi. Cinsiyete takılmayın. Bu kişi erkek de olabilir. Şu an kartlarda böyle çıktığı için böyle anlatıyorum. Etrafı zenginlik dolu, kendince bir asaleti var. Yani böyle e, nasıl desem zevzek bir e, yapısı yok ya da herhangi bir insan değil. Onun ama en önemli tarafı aslan için onun onun kendi bulunduğu yerin dışında bir yerde olması. Yani aslan karada yaşıyorsa işte bu karakter bir deniz kızı olarak denizde yaşıyor. Aslanın belki hiç dahil olmadığı, dahil olamayacağı mistik bir dünyada belki de yaşıyor. Şöyle bir şey de olabilir. Aslan çok ayakları yere basan, çok üç D yaşayan bir insan olabilir. Burada çok fazla su kartı çıktığı için ve su tüm psişik deneyimler, tüm psychic deneyimler bir yerde, tüm duygularla alakalı olduğu için bu kişi daha böyle ne bileyim meditasyonlar yapan, daha psişik işlere kafası basan, daha belki inancı olan, inançlı, dini bir biçimde ya da spiritüel ya da belki psikolojiyle ilgilenen, psikolog olan vesaire bir insan olabilir. Su aleminin prensesi olarak çıkıyor çünkü. Yani dünyanın, dünyevi şeylerin değil de daha böyle bilinç dışının, ne bileyim enerjilerin, ruhun insanı gibi duruyor. Belki de bu yüzden inciler onda, Tree of Water'la inciler onda. Yani aslanın <clears throat> ihtiyaç duyduğu şey onda ve aslan bu insanla tekrar bir araya gelmeye çok ihtiyaç duyuyor gözüküyor. Çünkü kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın şu an onun işine yaramıyor gibi gözüküyor. Belki yarayabilir, belki yarayabilir ama aslan kendini biraz buna ikna etmiş gibi de seziyorum. Yani Şey gibi. Hani hepimizde şey vardır ya işte. <clears throat> Ben şöyle hastalandım mı? İşte sadece şu ilacı alırsam başımın ağrısı mesela geçer. Başka hiçbir şey işe yaramaz. Halbuki bu bir kod yani bu bir şema. Başka bir sürü şey işe yarayabilir ama kafayı oraya takmış o bizim böyle şeyimizdir yani. Özellikle hastaysak hiç başka bir şey denemek istemeyiz. İlla ve illa o ilacı isteriz ya. Biraz aslanda bu havada var. Fakat Hermit kartıyla bu kişi aslana kapalı gözüküyor. Arada ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki konuşmuyorlar bir süredir her neyse. Ama belki bu kişi biraz iç, içine çekildiği bir dönemde, biraz çileye döndüğü bir dönemde, çile dedim ya çok pardon, halvete döndüğü bir dönemde olabilir. Çok uzaklarda ya da uzaklaşmış gözüküyor aslandan. Bu yüzden zaten aslandan ona doğru bir özlem var. Aslanın yanında değil bu kişi. Görüştüğü, konuştuğu biri değil. Belki bir süredir hiç konuşmadığı biri. Belki bir süredir ortalarda olmayan biri. Hermit kartıyla. Ee, ve Ay kartıyla yani aslanın zihninin içinde konuşmaya devam eden bir insan bu. Yani aslanın kafasının içinde hala eskiden verdiği bilgelikler, ne bileyim açıklamalar, aforizmalar, yaklaşımlar hala aslanın kafasının içinde çınlayan bir. Yani aslanın hala bir biçimde enerjetik, böyle psişik bir bağ içerisinde olduğu biri. Ne kadar uzakta olursa olsun ya da ne kadar zaman geçmiş olursa olsun, ne kadar engel, Satürnyen bir kart gördüğünüz gibi time ve disiplin e, kartı, ne kadar araya engeller girmiş, zaman girmiş olursa olsun, ne kadar e, konuşulmuyor da olsa, ne olmuş olursa olsun aslanın beyninde şuradaki ışık bu kişi her zaman için yani e, öyle bir noktası var. Şimdi aslanın bu kişiye ulaşma ihtimali var, ulaşabilir isterse. Fakat ulaşabilmesi için e, öncelikle kendini, gene bu karta gelelim, disipline etmesi gerekiyor bazı konularda. E, ikinci olarak, şimdi ne demek istediğimi biraz daha açacağım. Seven of Fire'la sonra da bu kişiyle aynı frekansa geçmesi gerekiyor. Yani bir, burada da gördüğünüz gibi işte tek boynuzlu at var. Deniz kızına karşılık tek boynuzlu at. İki tane gerçekte olmayan fantastik karakterden bahsediyoruz şu an. Ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Zihnini disiplin etmesi ya da zaman. Şimdi disiplin kartıyla eğer aslan gerçekten niyetli olursa, gerçekten kendini adarsa disiplinle, gerçekten emek verirse e, bu kişiyle olan ilişkisine ya da bu kişiden alacağı, öğreneceği şeylere, yani böyle bir anlık rahatlamak için can sıkıntısıyla gelmiyorsa şayet, ciddi ciddi kendini verecekse Ve karşı tarafın frekansına girerse, yani karşı taraf nasıl bir frekanstaysa onunla aynı levele geçerse, onunla aynı düzleme geçerse tekrar onunla kavuşabilir. Tekrar onun yanında olabilir, tekrar onunla rahatlayabilir. Ama şimdi dikkatimi bir şey çekti, bir saniye. Burada gördüğünüz gibi aslanın etrafında bir sürü insan var. Ee, yani hayvan var. Hayvanları insan olarak görelim şimdi. Burada ise sadece aslan ve bu kişi var. Dolayısıyla belki aslanın bu kişiyi hayatına alabilmesi, daha doğrusu bu kişinin hayatına girebilmesi için, dahil olabilmesi için etrafındaki bazı insanlardan kurtulması, belki etrafındaki bazı boş kalabalıklara, boşu tırnak içinde söylüyorum, boş bu karşı tarafa göre boş muhtemelen, aslana göre değil. Onlardan kurtulması, dinginleşmesi, sakinleşmesi. Yani bu böyle şey gibi hissediyorum gerçekten. Sanki aslanın bu tanıdığı kişi Hindistan'da bir guru. Ee, dolayısıyla dağ başında böyle meditatif bir biçimde oturuyor. İnzivaya çekilmiş. Aslan gidip ondan istediği bilgeliği alabilir. Ha, öyle bir hafta sonu workshop'u gibi gidip gelemez. Ee, ama daha uzun süreli toparlamalar ve dönüşümler için onun yanına gidebilir. Ama bunu yapabilmesi için şehirdeki kalabalık yaşantısını bir süre geride bırakması gerekiyor. Ama zaten şu an şehirdeki kalabalık yaşantısı onun işine de yaramıyor gözüküyor. İkilem yani aslında baktığımız zaman. Yani her ne kadar belki şu an çok işini görmüyor olsa da aslanın ve aslanın esas istediği kişi bu kişi olsa da onun yanına geldiğinde diğer her şeyi geride bırakmış olacak. Ve belki biraz tırnak içinde söylüyorum palyaço, komik duruma düşmüş olacak. Çünkü diyorum ya, bu kişi deniz kızı olarak çıkıyor. Onunla anlaşabilmek için tek boynuzlu at gibi davranmak gerekiyor. Belki gerçekten burada çok spiritüel şeylerden bahsediyoruz ve aslanın etrafı normalde böyle şeylerle diyelim ki çok dalga geçen, işte mesela tarot, astroloji vesaire spiritüel şeyler. Ee, belki onun kafasında bu doğru düzgün bir yere oturmuyor. Ama bu insanın yanına belki bu insan o aslanın çevresine göre biraz komik, yani böyle palyaço kılıklı neredeyse biraz. Ee, dalga geçecek bir şey belki. Ama bir yandan da aslanın ona ihtiyacı var. Dolayısıyla çok klasik bir e, aslan dilemmasıdır bu. Aslanlar hayatlarında yer yer buraya düşerler. Yani aslan ya tam da kalbinin ihtiyacı olan şeyi seçecek ve diğerlerinin ne dediklerine bakmadan ya da diğer insanların ne düşündüğüne bakmadan ee, gidip o yanında iyi hissettiği ve ona bir şeyler katabilen insanın yanında duracak. Dışarıdan bakınca o insan nasıl gözüküyor olursa olsun. Ya da tırnak içinde doğru olan şeyi, daha toplumsal olarak kabul gören şeyi, daha kalabalıklar tarafından kabul gören şeyi yapmaya devam edecek ama orada da yalnızlık çekmeye, belki sıkıntı çekmeye devam edecek gibi gözüküyor. Şimdi biraz tavsiye kartı seçelim.
Çok geldi. Helal. Takla atan kart. Sana doğru gelen haberler var. Bir evrak ya da konuşmak isteyen biriyle gündemin olabilir. Bir dakika, buna bir kart daha çekeceğim. Sadakat ve doğruluk herkes kadar senin için de önemli. Tamam, şimdi burada konu gerçekten, şu karta geleceğim. Sadakat ve doğruluk meselesi. Yani aslan sadakatini kime gösterecek günün sonunda? Belki biraz diğerlerinden farklı olan, diğerlerinin e, ya da alışılagelmişin dışında olan ama aslında işlevsel olan mı? Ee, yoksa işlevsel olmak istediği halde şu an aslan için işlevsel olamayan, e, alışılageldik olana mı? Belki biraz aslanın burada şeye de bakması gerekiyor. Peki kim sana sadık? Sen hani aslan kendisi kime sadık olması gerektiğini şu an seçeceği gibi, kimin de ona nasıl sadık olacağıyla ilgili bir durum var burada. Yani karşılıklı buna bakmak gerekiyor. Ee, sana doğru gelen haberler var. Bir evrak ya da konuşmak isteyen biriyle gündemin e, olabilir. Bu işte nereden geliyor bilmiyorum ama burada Erosvari bir melek var gördüğünüz gibi ve burada aşk mektubu varmış gibi. Belki de zaten bu kişiden haber çıkacak. Olay biraz daha karışabilirmiş gibi hissediyorum. Belki bu kişiden bir haber gelecek, belki bu romantik bir ilişki aynı zamanda ya da öyle bir potansiyeli var. Karşı tarafta aslana yeşil ışık yakacak ama aslana etrafındaki insanlar da yeşil ışık yakmış durumda. Dolayısıyla aslanın bir sadakat testi vermesi bir yerde aidiyetini kime şu an için en azından e, sağladığını, kimin sancağı <laughs> altına girdiğini tabiri caizse, e, kimin ordusunda olduğunu biraz etrafa tebliğ etmek ve bunun artı eksi ne tarafa giderse gitsin bu böyle olacak gözüküyor. Sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacakmış gibi duruyor. Evet arkadaşlar, hikayemiz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.